Bugün FIFA yirmi üç kariyer modunda elimizde iki farklı kariyer save'i var, yani kariyer kaydı var. İkisinde de farklı takımları oluşturdum. Birinde oyundaki en iyi on yedi yaşındaki futbolcular, diğerinde ise oyundaki en iyi on altı yaşındaki futbolcular var. Ve iki kariyer modunu da beş yıl simüle edeceğiz ayrı ayrı. Ama bunu yaparken şöyle bir şey olacak. İki kariyer modunda puanlandıracağız. Şu an ekranda belli bir puanlama sistemi var. O görüntüde olması gerekiyor. İşte ligden, kupadan, krallıklardan, Avrupa'daki zaferlerden, hatta yarı finale çıkarlarsa dahi belli bir puan koydum onlara. Ve bu puanları her yıl toplamaya çalışacak kulüpler. beşinci yıl sonuna geldiğimizde de toplam puanlarla birlikte bugünün bir kazananını belirleyeceğiz. on altı yaş grubu mu yoksa on yedi yaş grubu mu kazanacak? Bunu birlikte göreceğiz ve öğreneceğiz. İlk olarak İstanbulspor'da ilk kariyer modumuzda dört iki üç bir geniş diziliminde taktikler hep aynı kalacak. Dengeli defans beşe beş, dengeli hücum altıya altı şeklinde ve altı numaralardan biri dizilişte sekiz oluyor. Ayrıca yine yapacağımız bir şey daha var. İki kulüpte de bu aynı şekilde olacak. Sol orta saha ve sağ orta sahalar kanat olacak. Yine bir yandan oynayamayan futbolcular varsa, yani sağ orta sahası oyuncu, oyuncular sağ kanada ya da sol kanada çekilecek. Bu iki kariyerinde kaçınılmaz durumu olacak. Çünkü eşit gitmek istiyorum. Bir yandan iki tarafta da on birer yıllık kontratlar var. İşte İstanbulspor'daki yaşı görüyorsunuz. on yedi yaş grubuyla burada beş yıl simülemizi edeceğiz. İyi de isimler var. Çok tanıdık isimler de var. Arda Güler burada, Mokoko burada. Yine Nusa, Gavi, Bynoe Gittens gibi çok önemli isimler var. İkinci kariyer moduna geldiğimizde ise Ümraniye Spor'dayız. Burada on altı yaş grubu var. Tabi diğer yaş grubuna göre bazı mevkilerde sıkıntıları var mı? Kesinlikle var. Bununla birlikte yine sistem aynı. Defans ve hücum tarzı aynı. Herhangi bir talimat iki kulüpte de vermedim. Ve burada da göreceğiniz üzere yaş ortalaması on altı. En azından kariyer başlangıcında on altı yaşındalar hepsi. İki kulübü de tanıttığımıza göre artık yavaştan sene sonuna simüle edelim. Önce İstanbul, sonra Ümraniye şeklinde devam edeceğiz. Bakalım sonuçlar nasıl olacak. Sezonda ilerlemeden önce Antonio Nusa'yı sağ kanat yaptım. Bir de bütün futbolcular dengeli de olacak. Moreira sol kanat oldu. Bynoe Gittens ise sol kanat oldu. Buranın pozisyon değişiklikleri tamam. İstanbulspor'un yani on yedi yaş grubunun ilk sene sonu elli bir puanla dokuzunculuk geldi. Süper Lig'de şampiyon da Galatasaray oldu. Hemen gelelim İstanbulspor'un bu seneki Türkiye Kupası macerasına. Son on altıda Karagümrük'e üç ikilik mağlubiyetle sonlandı. Galatasaray burada şampiyon olmuş. Avrupa'ya bakmamıza gerek yok çünkü kulüp Avrupa'da değildi. Şöyle takımı göstereyim. Sene sonu itibariyle on bir yedekler ve kadro dışındaki futbolcular görüntüde. Muhtemelen Fresneda sol bekte oynuyor.
Onu da söylemek gerek. Şimdi bireysel gelişimlerde Gomez artı iki dedi. Restes de artı iki dedi. Dengeli de artı ikiden daha fazla gelişmek biraz zor oluyor. Artı üçler çok nadir göreceğiz. Vermeeren de onlardan biriydi bu sene. yetmiş üç oldu. Bir yandan Pablo Gavi'nin artı ikisi vardı. Arda Güler'in artı ikisi vardı. Bir sürpriz vardı ama pozisyon değişikliğiyle de alakalı. Jamie Bynoe-Gittens artı beş gelişti. Moreira'nın artı ikisi, Nusa'nın artı beşi vardı. Yine kanatlar çok daha iyi gelişti diyebilir miyiz? Kesinlikle diyebiliriz. Moukoko da artı iki gelişti. Şöyle de performansları göstereyim. Takımda en iyi oynayan oyuncu Jamie Bynoe-Gittens'ti toplamda. Asist anlamında Vermeeren çok ön plana çıktı. Gol anlamında da forvette Moukoko biraz yükü üstlendi. Ama performans anlamında düşük müydü? Düşüktü. Pablo Gavi'ye geldiğimizde elli yedi beş yüzlük değeriyle İstanbulspor'un şu anda en piyasa değeri yüksek futbolcusu. Bir yandan sene sonu yirmi dokuz milyon euroluk kar. En fazla Gavi'nin forması satıldı. Şöyle de gelir gider tablosu. Önemli kısma geldik. Gol kralı ya da asist krallığında iddiası var mıydı? Burada sadece Süper Lig'e bakmayacağız. Süper Lig'le birlikte Türkiye Kupası ya da takım Avrupa'da bir yerdeyse oraya da bakacağız. Öncelikle Süper Lig'de gol kralı Trezeguet, asist kralı Rossi, gol yenmeyen maç sayısında ise lider Viviano. Kupaya geldiğimizde Oliveira gol kralı oldu. Asist krallığında birçok isim vardı. Aslında sadece iki asist yapmış olsa İstanbul'dan bir futbolcu buradan puanı alacaktı. Gol yenmeyen maç sayısında ise Muslera bir. Ya bu da demek oluyor ki İstanbulspor ilk yılını puansız kapattı. Şimdi geldik ikinci save'e. Burada Ümraniye Spor'la ilk sene sonumuzu yapalım ve sonucu alalım hemen. Yine burada da pozisyon değiştireceğimiz oyuncular var. Sağ kanat beki var, bu adam sağ bek olacak. Bir tane de takımda sol orta saha olması lazım. Roger Fernandes, o da sol kanat olacak. Bir de şunu muhtemelen yorumlara yazacaksınız. Yaşları çok genç, neden beş sene simülasyon yapacaksın diye soracaksınız. Bu arada oyuncuyu sağ beke çektik. Burada diğer gelecek konseptleri de düşünüyorum. O yüzden sadece beş yıllık süreç bence yeterli bir süreç olacak. Ha, bugün çok gençlerle başlıyoruz. Sadece olay bu. Ama ilerleyen dönemde yaşlı futbolcuların geleceği karşılaştırmalar da olacak. Bu arada bir pozisyon değişikliğimiz daha var. Şerif Naga sağ bek. Neden sağ beke çektik? Çünkü sağ bekte alternatif sadece bir taneydi. Ve on altı yaş grubuyla da sene sonunu yaptık. Ümraniye Spor Süper Lig'de sonuncu oldu. İlk yılı dehşet kötü geçirdiler. Yani diyecek çok bir şey yok. Üstlere bir an önce tırmanmaları gerekiyor. Türkiye Kupası'na geldiğimizde ise son on altıda beş üçlük galibiyet ama çeyrek finalde Kasımpaşa'ya altı bir ile elendiler. Türkiye Kupası'nda kesinlikle İstanbulspor'dan çok daha iyi ilerlediler. Onu da belirtmek gerekiyor. Sene sonu itibariyle kadro görüntüde. Kadro on yedi yaş grubuna göre birazcık daha sıkıntılı bir kadro. Bazı mevkilerde çok iyi isimler yok. Tabi bu da çok doğal. Ona rağmen başarıya ulaşabilecekler mi? Yani bir kişi çıkıp simülasyonlarda ben varım diyebilecek mi? Şimdi Şilek diye bir kaleci var. Artı iki gelişti. Dittmer diye bir kaleci var. Artı iki gelişti yine. Buralarda da en fazla artı ikiyi göreceğiz ve neredeyse Bütün futbolcular artı iki derken Pafundi ofansif orta saha artı üç gelişti. Paul Wenner transfer isteği göndermiş. Transfer isteği gönderen hiçbir futbolcu gitmeyecek tabii ki. Rotasyonda oynamaya devam edecek. Burada da Somano diye bir forvet var. Bu adamı takip etmek lazım. Artı üç gelişti. Kanatları da ben çok beğeniyorum. Şu İsveçli adam çok iyi gelişiyor. Bendoak da çok iyi gelişebiliyor üstüne gittiğinizde. Performanslarda Somano Mokoko'dan da daha iyi performans gösterdi. İşte bunu anlatmaya çalışıyorum. on sekiz gol üç asistle oynadı. Sağ kanatlı İsveç'te on bir golle oynamış. Pafundi Prestianni diye devam ediyor liste. En asistçi Pafundi'ydi beş asistle. Belli olmaz, krallıklardan bir anda puan alırlarsa işler değişir. En değerli oyuncu da Warren Emery. Bu adam da serbest kalma bedeli kalmış. Şunu bir kaldırsak mı acaba? Bir geleceğiz, takımın en önemli adamlarından biri yok. Öyle bir şeyle karşılaşmayalım. Şimdi gelelim. Ümraniye dört milyon euroluk kar yaptı bu sene. En fazla Somano'nun forması satıldı. Gelir gider tablosu görüntüde. Aslına bakarsanız İstanbul'a göre çok az forma satmışlar. Neredeyse arada dört kat fark var. Süper Lig'de gol kralı Oliveira. Somano burada Ümraniye'den onuncu sıradaydı. Asist kralı Icardi ve Eze. Gol yenmeyen maç sayısında Muslera açık ara. Hiç acımamış. Türkiye Kupası'nda ise gol kralı Icardi. Asist kralı Edin Visca. Gol yenmeyen maç sayısında Uğurcan Çakır bir. Yani Ümraniye Spor'da U on altılarda sıfır puanla ilk seneyi tamamladı. İstanbulspor'un ikinci sezon sonu. on yedi yaş grubu bu sene Süper Lig'de yedinci oldu. elli beşte puan aldılar. İlk beşe girmeye yakındılar ama giremediler. Türkiye Kupası'na geldiğimizde birinci turda üç sıfırlık Kasımpaşa galibiyeti ama son on altıda İstanbul Gaziantep'e deplasman golleriyle elendi. Sene sonu itibariyle Mokoko ve Arda Güler'in inanılmaz seviyelere geldiğini görebiliyoruz. Andre Gomes bu sene artı üç arttı bu arada, takım performansından da çok memnun değiller. Üçüncü sene itibaren sözleşmelerin çoğunu yenileyeceğim. Sözleşmelerden de memnun değil takım. Antrenmanlara karışmasak da sözleşme konusuna iki tarafta da karışacağız. Devam ediyorum. Barko'nun artı üçü vardı sol bekte. İyi gelişenlerdendi bu sene. Artı ikiler zaten çok klasik. Pablo Gavi seksen dört oldu artı iki ile. Şu kısım bayağı mutsuz görünüyor hem oyuncu performansından hem takım performansından. Arda Güler artı üç dedi. Bynoe Gittens artı üç dedi, yine ön plana çıktı. Mokoko artı üç dedi. Performanslarda ise Arda Güler takımın en iyisiydi. Sonra Mokoko, Bynoe Gittens, Gavi diye devam ediyor. En asistçi de Arda Güler'di bu sene ve en değerli oyuncu şu an Mokoko. Sadece beş yüz bin euroluk bir fark var. Bu takımın çok kaliteli üç dört tane futbolcusu var. Bu bir gerçek.
Kar yirmi yedi milyon euro. En fazla Mokoko'nun forması satıldı. bir milyonun üstüne çıkmış satışlar. Gelir gider tablosu da bu şekilde. Bir yandan geldik Süper Lig'de gol kralı Mustafa Muhammed. Asist kralı Pedro Arda Güler bu arada sadece bir asistle puanı kaçırdı. Gol yenmeyen maç sayısında ise Muslera bir. Türkiye Kupası'nda ise Zaniolo gol kralı, asist kralı Kerem Aktürkoğlu ve gol yenmeyen maç sayısında İstanbulspor kalecisi Restes. Restes takımına ilk puan kazandıran futbolcu oldu ve krallıklardan sadece ve sadece iki puanı İstanbulspor'un hanesine yazdırdı. Önemli bir başlangıç oldu bu İstanbulspor adına. U on altılar Ümraniye ile birlikte bu sene de sonuncu oldu yirmi altı puanla. Hala kendilerine tam anlamıyla gelemediler. Yedikleri gol sayısı çok fazla Ümraniye'nin. Şampiyon Beşiktaş. Türkiye Kupası'na geldiğimizde birinci turda üç ikilik Ümraniye galibiyeti vardı. Son on altıda ise Gaziantep Ümraniye'yi eledi. Şampiyon Antalya. Kadroya gelecek olduğumuzda Şiyelik altmış bire yükselmiş gibi duruyor. Yeter mi? Kesinlikle yetmez. Bu adamın yetmişe kadar ulaşması gerekecek. Artı iki daha gelişti. Takım bayağı kendi performansından memnun değil. Maaşlardan da hiç memnun değiller. O yüzden yeni sezonda bu takımın da bayağı bayağı sözleşmelerini yenileyeceğiz. Artı ikiler takımda çok fazla var. İşte Nagas'ından Helguera'sına. Neredeyse herkes artı iki gelişmiş gibi duruyor. Prestiani artı iki dedi. Yine özel oyuncu potansiyeli olan bir Ronnie var. Artı üç gelişti, yetmiş ikiye ulaştı. Bir yandan Somano yetmiş dört oldu artı üçte ve performanslarda Ronnie ve Somano çok ön plana çıktılar. Emery Pafundi de onlara destek olmaya çalıştı denilebilir. Pafundi asist anlamında iyi oynuyor. Emery bu arada takımın en değerli futbolcusu. Bir yandan bu sene iki milyon euroluk kar elde edildi. yüz yetmiş bin forma satılmış. Emery'nin forması en fazla formayı sattırdı. Şöyle de gelir giderler. Yine bir yandan krallıklara geldiğimizde Süper Lig'de gol kralı Zaniolo, asist kralı Paulinho, gol yenmeyen maç sayısında ise Altay Bayındır bir. Geldik Türkiye Kupası'na. Burada Thiam gol kralı oldu. Asist kralı da Kayseri'den çıktı. Prestiani bu arada altıncı sırada Ümraniye'den. Gol yenmeyen maç sayısında ise Mert Günok bir, Şiyelik dokuz. Tabi diğer yedi kişiyle paylaşıyor ikinciliği. Ümraniye bu sene de sıfır puanla devam etti. İstanbulspor'la üçüncü sene sonu ve İstanbul Süper Lig'den ilk puanını aldı. üçüncü oldu. Yani bu da demek oluyor ki iki puan var buradan. Türkiye Kupası'na geldiğimizde altı birlik son on altıda Gaziantep galibiyeti, yedi bir Giresun, dört üç Antalya derken finalde kaybeden bir İstanbul vardı. Olsun, finalden de iki puan aldılar. Bu sene bayağı iyi gidiyorlar. Yani İstanbul seneye Avrupa'da da olacak. Bunu da unutmamak lazım. Sene sonu itibariyle takım bayağı iyi görünüyor. Bir yandan Andre Gomes'in artı üçü vardı. Barco yine artı üç dedi sol bekte.
Devam ettiğimizde Fresneda'nın artı üçü vardı. Sene sonu yine sözleşmelerden memnun değiller. Sezon başı hepsi memnundu. Ne ara böyle oldu anlamış değilim. Yeni sezonda yine bakacağım onlara. Arda Güler'in artı üçü vardı. seksen iki oldu. Bynoe Gittens yine çok iyi artan oyunculardan. Romero ve Mokoko da iyi gelişiyor. Performanslara gelecek olursak Arda Güler yine takımın en iyisiydi. Mokoko, Bynoe Gittens, Gavi diye de liste devam ediyor. En asistçi Arda Güler. En değerli oyuncu ise Pablo Gavi. Bu sene İstanbul'da elli iki milyon euroluk kar. En fazla Mokoko'nun forması satıldı. Şöyle gelir gider tablosu. Ve önemli kısma geldik. Gol kralı ligde Batshuayi, asist kralı Giresun'dan. Arda Güler burada dördüncüydü. Gol yenmeyen maç sayısında Gomez ikinci olmuş. Çok yaklaştı. Türkiye Kupası'na geldiğimizde ise gol krallığında iki ve üç İstanbul'dan. Asist kralı Dubois Galatasaray'dan, Arda Güler üçüncü. Gol yenmeyen maç sayısında Gomez birinciliği diğer iki kişiyle paylaşıyor. Yani takımına iki puan getirdi buradan. Bu sene iyi puanlar gördü İstanbul. Ve Ümraniye ile birlikte üçüncü sezon sonunda sonunculuktan kurtulduk. Yavaş yavaş oyuncuların gelişimi Ümraniye'yi on beşinciliğe itti. Önümüzdeki senede ilk yedi, ilk sekiz görebilirler diye düşünüyorum. Galatasaray şampiyon. Türkiye Kupası'nda birinci turda Alanyaspor penaltılarla Ümraniye'yi yendi. Bir yıl geriden geliyorlar ya yaş anlamında. Sene sonu itibariyle overall'lar görüntüde. Kaleden başlıyoruz. Timo artı dört ile gelişti. altmış beşi buldu. Ditmer'in artı biri vardı. Hato artı üç dedi. Bu takım daha genç. Bu takımın daha iyi gelişebilmesi gerekiyor bazı pozisyonlarda en azından. Ama artı ikilerden daha fazlasını da çok fazla pozisyonda göremedik. Ronnie bile artı iki demiş. Yeter mi yetmez. Soumano başka seviyeye doğru adım adım gidiyor. yetmiş yedi oldu. Performansta, simülasyon performansında çok başka bir seviyede. Hatta bu adam zorlasak Mokoko'dan çok daha iyi olur gibi. yirmi iki gol, üç asist. Arkasında ise destekçilerinden çok fazla destek göremiyor. Tek sıkıntı bu. En asistçi de defansif ortası Helguera. En değerli futbolcu Emiri hala. Şöyle sene sonu kar üç milyon euro. En fazla formayı Soumano sattırdı ve bu sene gelir gider tablosu. Gelelim krallıklara. Ivan Toney Fenerbahçe'den gol kralı, yalnız Soumano da dördüncü oldu. Asist kralı Adek Benro. Çok hızlı isimlerden biri, severim. Gol yenmeyen maç sayısında ise Altay Bayındır ve Da Silva birinciliği paylaşıyorlar. Burada kaleci faktörü çok ön planda. Kupaya geldiğimizde üç tane gol kralı var. Ümraniye'den kimse yok. Asist krallığında da aynı şekilde. Gol yenmeyen maç sayısında ise Ditmer oynamış kupada. O da on birinci sırada. Yalnız bir maç daha gol yemese puan aldıracaktı takımına. İstanbulspor'la yeni bir sene sonu, dördüncü sezon sonundayız ve bu sene Süper Lig ikincisi olan bir kulüp karşımızda. Buradan beş puan gibi çok ciddi bir puan alacak İstanbul.
Türkiye Kupası'na geldik. Galatasaray son on altıda yenen İstanbul Antalyaspor'u çeyrekte yendi ama yarı finalde Hatay üç, İstanbul iki, şampiyon Fenerbahçe. Yani burayı puansız tamamlayan bir İstanbul vardı. Bir yandan da UEFA Konferans Ligi'nde İstanbulspor E grubunda on bir puanla lider oldu. Ön elemeyi atladık. Son on altıda Kopenhag beş, İstanbul dört, şampiyon Lazio. Şöyle on biri göstereyim. Takımda çok ciddi isimler var. Baya net gelişen isimler var. Romero şurada oynuyor. on biri de biraz değiştirmemiz lazım sanki. Ha, stoperde kim oynuyor? Bu önemli bir soru. Oyuncuların gelişimlerinde Gomez artı üç daha dedi, yetmiş dörde ulaştı. Gomez çok potansiyelli bir kaleci. İyi bir kaleci bence. Daha önce Rebuild'lardan birinde kullanmıştım kendisini. Presnel'de artı üç dedi. Yine Gavi seksen dokuz oldu. Arda Güler artı üç daha dedi, seksen beş oldu. Özel oyuncu potansiyelli isimleri çok fazla var. Bynoe Gittens artı üç dedi. Yine Romero'nun artı üçü vardı. Mokoko da artı üç dedi. Bu sene çok iyi gelişimler gördük burada. Mokoko, Bynoe Gittens, Arda, Romero ön plana çıkan isimlerde. Arda yine takımın en iyisiydi. Finansal değer bakımından da Mokoko takımın en değerlisi. Bir yandan şöyle kar yetmiş dört milyon euro, en fazla Mokoko'nun forması satıldı. Gelir gider tablosu. Süper Lig'de gol kralı Haji Wright oldu. Burada Mokoko listede beşinciydi. Asist krallığında Arda Güler bir asistle puanı kaçırdı. Gol yenmeyen maç sayısında Gomez yedinci. Peki ya Türkiye Kupası? Mokoko gitti, gol kralı oldu. Esposito ile paylaşsa da iki puanı aldı. Asist kralı Esposito, gol yenmeyen maç sayısında Fenerbahçe'nin kalecisi lider. Ve geldik Konferans Ligi'ne. Burada gol kralı A Z Alkmaar'dan çıktı. Asist kralı yine İstanbulspor'dan değil ama Arda Güler altıncı sırada ve bir asistle yine puanı kaçırdı. Gol yenmeyen maç sayısında ise Gomez on birinci. Geride kalmış gibi duruyor. Ümraniye ile bir başka sene sonu yaptık. kırk bir puanla on birinci olan bir kulüp. Seneye ilk yedi şansı daha fazla var bence. Bu sene beklentilerin birazcık aşağısında kaldı. Fenerbahçe'de ligin şampiyonu. Türkiye Kupası'na geldiğimizde son on altıda Ankaragücü dört, Ümraniye üç. İkinci maçta iyi sonuç almalarına rağmen ilk maçtaki sonuç Ümraniye'yi eledi. U on altılar biraz beklentinin altında kalmaya başladı. Kalecinin yavaş gelişmiş olması bunda en önemli faktörlerden biri gibi duruyor. Timo Schleck artı iki gelişti bu sene. Geçen sene çok daha iyiydi. Bu sene gelişimi düştü. Takımdaki gelişimlerde ise artı birler artı ikiler çok fazla var. Ama şu bir gerçek. Özel oyuncu potansiyeli Ronnie'de var. Başka da kimse de yok. Somano'nun gelişimi de yine önemliydi. Oyuncu seksen oldu. Performanslarda ise Somano, Ronnie, başka da sayabileceğim bence bir isim yok. En iyi ikili oydu. Emery'nin de asist sayısı diyebiliriz bir tek. En değerli oyuncu ise Somano. Hala puanları yok. Puana ihtiyacı var bu kulübün. Kar altı milyon euro. En fazla Somano'nun forması satıldı. Gelir gider tablosu. Şimdi Süper Lig'in gol kralı Jovic Galatasaray'dan. Luka Jovic'i mi almışlar? Somano beşinci.
Asist kralı Jovic, Emery çok yaklaştı. iki asistle liderliği kaçırdı. Gol yenmeyen maç sayısında Emre Bilgin bir. Türkiye Kupası'nda ise gol kralı Nakajima, asist kralı Zaniolo, gol yenmeyen maç sayısında Gökhan Akkan bir. Yine sıfır puanlı bir Ümraniye. Ve beşinci yıldayız. Son senemiz yani Süper Lig'de İstanbulspor seksen altı puanla şampiyon. Türkiye Kupası'na geldik. altı iki ile Alanya'yı yenen bir İstanbul vardı ama son on altıda İstanbul üç, Başakşehir beş, şampiyon Fenerbahçe. Kulüp aslında Şampiyonlar Ligi önelemesinde başladı ama orada elenince Avrupa Ligi gruplarında devam etti. Burada da üçüncü olan bir İstanbulspor vardı. Yani Konferans Ligi ile devam ediyoruz. Konferans Ligi'nde beş ikilik Lask galibiyeti, son on altıda beş iki ile Atalanta'yı geçen İstanbul çeyrek finalde Nice elendi. Villarreal'de şampiyon oldu burada. Aslına bakarsanız çok iyi sene geçirdi İstanbul. Kadro kalitesi olarak da bambaşka bir seviyeye doğru ilerliyor. Mesela bu sene Andre Gomes'in artı dörtlük bir gelişimi vardı ve bunu dengeli antrenmanda yaptı. Bu çok nadir olan şeylerden biri. Diğer kalecide de gördük bunu ama çok az oluyor. Bir yandan Lewis'in artı ikisi, Fresneda'nın artı üçü, bayağı artı üç vardı bu sene. Arda Güler de artı üç dedi. Gelişenler gelişmeye artı üçlerle devam etmiş gibi duruyor takımda. En iyi performans yine Arda Güler'den geldi. Bu sene çok fazla kral çıkarmış olabilirler. Mokoko, Bynoe Gittens, Luka Romero, Gavi diye devam ediyor liste. En asistçi Arda Güler. En değerli oyuncu da Mokoko. Bir yandan kar doksan dört milyon euro. En fazla Arda Güler'in forması satıldı. Şöyle de gelir gider tablosu. Süper Lig'in gol kralı Jovic Galatasaray'dan. Arda Güler burada yirmi golle dördüncü oldu. Asist krallığında Arda Güler üçüncü. Gol yenmeyen maç sayısında Gomez açık ara lider. on yedi yaş grubunun en önemli ismi Gomez. Gol krallığında İstanbul'dan kimse yok. Asist krallığında üçü de Galatasaray'dan. Gol yenmeyen maç sayısında ise burada da İstanbul'un kalecisi yok. Şimdi önce Avrupa Ligi'ne bakacağım. Şampiyonlar Ligi'nde çünkü ihtimali yok. Avrupa Ligi'nde krallıklarda İstanbul'dan kimse yok. Konferansı da kontrol etmeye gerek yok gibi düşünüyorum ama yine de kontrol ettik diyelim. Orada da İstanbul'dan kimse yoktu. Bu sene de on iki puan hanesine yazdı İstanbulspor. Ümraniye Spor'la beşinci senede üçüncülük geldi. yetmiş beş puanla bu sene sürpriz var. Ben üçüncü olabileceklerini bu sene düşünmüyordum. Önümüzdeki senelerde düşünüyordum. Önemli bir başarı. İlk puanı aldılar. iki puan. Türkiye Kupası'na geldiğimizde Ümraniye Spor beş iki ile başladı. Çeyrek finalde Başakşehir'i yendi. İstanbul'u geçti ama finalde Galatasaray Ümraniye'yi yendi. Buradan da puan alacaklar. Sene sonu ve takım kadrosu görüntüde. Ya tabi burada Timo gibi önemli bir problem var. Aslında Timo'ya rağmen üçüncü olmak ve kupada final oynamak iyi. Bu adamın gelişimi neredeyse bitti gibi beşinci yılı itibariyle. Onun dışında Yoro'nun artı üç gelişimi vardı bu sene. Naga artı iki dedi. Bir yandan Emre yine artı üç dedi. Pafundi artı üç dedi. Oynayanlar burada da artı üçleri artı dörtleri görmeye başlamışlar.
Ronnie'nin artı dördü kıymetliydi. Artık bir oyuncuda daha özel oyuncu potansiyeli var. O da Somano. Artı üç daha dedi. Performans anlamında da zirveye çıktı. Ronnie, Emery, Pafundi diye de liste devam ediyor. En değerli oyuncu da Somano. Şimdi gelelim kar otuz milyon euro. En çok satılan forma Somano'nun. Şöyle de gelir gider tablosu. Bir yandan krallıklara geldik. Somano dördüncü oldu. Tony otuz golle kral. Asist krallığında Trezeguet, Gelhardt ve Emery'nin ismi var. Emery'den iki puan geldi. Her yerden ufak ufak topluyorlar puanı. Gol yenmeyen maç sayısında Schleck üçüncü olmuş bu arada. Jose Sa'yı almış Galatasaray. O da açık ara lider. Geldik Türkiye Kupası'na. Gol krallığında Ümraniye'den kimse yok. Asist krallığında ise Emery üç asistte lider. Adamlar her yerden iki puan alıyorlar. Gol yenmeyen maç sayısında Schleck altıncı. Yani bonus olarak bir sene daha ekleyeceğim. Çünkü Ümraniye'nin Avrupa'daki performansını da merak ediyorum. Yani normalde beş sezon planlamıştık ama altıncı sezonda yapacağız. Ümraniye'nin ilk puanları biraz geç geldi sadece. Hadi gelin bonus sezonunda İstanbulspor'un Süper Lig tablosu doksan sekiz puan ve şampiyon. Türkiye Kupası'na geldik, dört iki Antalya derken çeyrek finalde Alanyaspor ikinci maçta beş bir ile İstanbulspor'u elemiş. O nasıl bir sonuç ya? Yine Şampiyonlar Ligi'nde başlayıp ön elemesinde Avrupa Ligi'ne düşüp Avrupa Ligi gruplarında lider çıkan bir İstanbul vardı bu sene. Ön elemeyi geçtik. Son on altıda Sporting'i yendiler. Çeyrek finalde Dortmund üç, İstanbul iki. Dortmund şampiyon. Takımda doksan üç, doksan iki, seksen altı, seksen dokuz, yani bu takım acayip gidiyor. Andre Gomes yine artı dört dedi. yirmi dokuz hafta sonra da seksen üç olacak gibi duruyor. Muazzam gelişimler var. on altı yaş grubunun on yedi yaş grubunu yakalama ihtimali hiç yok abi. İstersek on beş yıl daha simüle edelim. Bu yaş grubu gerçekten farklı bir seviyede. Çok önden gidiyorlar, o ayrı bir mesele de iyi de geliştiler. Performanslarda Mokoko, Bynoe Gittens, Arda Güler, yine Arda en iyisiydi takımın. Gavi, Romero diye de devam ediyor. En asistçi de Arda Güler'di. En değerli oyuncu Mokoko. Kesin yine kral çıkardılar. yüz on beş milyon euro kar. En fazla Mokoko'nun forması satıldı. Şöyle de gelir gider tablosu. Gelelim Süper Lig'de gol kralı Jovic. Asist kralı Gavi, Arda Güler yine olamadı. İkinci oldu. Gol yenmeyen maç sayısında da Gomez sadece bir maçla puanı kaçırdı. Türkiye Kupası'na geldiğimizde Jovic gol kralı. Asist kralı üçü de Galatasaray'dan. Gol yenmeyen maç sayısında da Cankat Yılmaz bir. Geldik Avrupa Ligi'ne. Burada gol kralı Dortmund'dan, asist kralı İstanbul'dan çıkmadı. Arda Güler bir asistle liderliği kaçırdı. Gol yenmeyen maç sayısında Maximiano bir. Bu senede İstanbulspor'a on iki puan geldi. Ümraniye ile de bonus senenin sonuna geldik. Ümraniye seksen yedi puanla Süper Lig'in şampiyonu. on puanla başladılar bu seneye. Kupada ise tam bir hayal kırıklığı. Birinci turda Konyaspor üç sıfırla Ümraniye'yi yendi. Şimdi bu sene Şampiyonlar Ligi'ne geçtik. Avrupa Ligi'ne geldiğimizde F grubu.
Bükreş'in ardından Ümraniye ikinci. O değil de Newcastle üçüncü olmuş bu grupta. Ön elemede Ümraniye Celtic'i yendi beş iki ile. Frankfurt son on altıda Ümraniye'yi yendi. Sene sonu itibariyle takım kadrosu Somano seksen yedi olmuş. Kaleci çok yavaş gelişiyor. Timo Schleck gerçekten takımın en önemli sıkıntısı oydu. Euro Cup'tan seksen oldu. Yine Naga iyi gelişti artı üçte. Emery seksen beş oldu. Bir artı üçümüzde Pafundi'de vardı. Prestianni'de de artı üç saydık. Ronnie'de de artı üç. Somano artı dört ile takımın en iyi gelişen futbolcusuydu. Performans anlamında da Ümraniye'yi sürükleyen isim. otuz beş gol beş asist oynadı. Ronnie, Prestianni, Pafundi diye de devam ediyor liste. En değerli oyuncu Somano. Şöyle altmış dokuz milyon euroluk kar. En fazla Somano'nun forması satıldı. Gelir gider tablosu. Ve gelelim krallara. Somano yirmi beş golle ikinci oldu. Mustafa Muhammed yirmi altı ile lider. Asist kralı Semih Beşiktaş'tan. Gol yenmeyen maç sayısında Şilek dördüncü. Türkiye Kupası'nda ise krallıklarda iddiası olmayan bir Ümraniye. Avrupa Ligi'nde ise Mbappe gol kralı oldu. Somano beşinci. Asist krallığında hiç iddiası yokmuş. Gol yenmeyen maç sayısında da aynı şekilde. Aslına bakarsanız ya bir yerde krallık kaçtı. Ve puanları hesapladığımızda Ümraniyespor'un toplamda on sekiz puanı vardı altı sezonda. İstanbulspor'un yani on yedi yaş kategorisinin otuz dokuz puanı vardı. Ve bu aradaki fark kolay kolay da kapanacak gibi durmuyor. Hala gözlemim o yönde. Biz de videonun sonuna geldik. Buna benzer karşılaştırmalar gelecek. Siz görmek istediğiniz takım konseptlerini yazabilirsiniz yorum olarak. Videonun da sonuna geldik. Like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.